Merhaba arkadaşlar. Video çekmeyeli çok uzun zaman oldu. Şimdi bugün sizlerle birlikte Nuls Brawl oynuyoruz. Koltuğu 21-22 rütbe yapmaya çalışacağız. Hadi başlayalım o zaman. Haritaya bir bakalım. Colt için gayet uygun bir harita. Knockout yok o zaman. Tek kişilik hesaplaşma girelim. Hemen şöyle. Tam yanımızda bu var, bir şey var. Ya öbür yanımızdakini görmedim arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde alabiliyorsak aldık. Tamam. Şuradaki kutuları da alırsak büyük bir ihtimal yeteri düzeyde güçlenmiş olacağız. Ama daha fazla olursa daha iyi olur. Ama burada var ama Dynamike var. Ben gene. Hayır. Hayır. <laughs> Evet. Öldük arkadaşlar. Bir de mutluluk şeyi atıyor. Sen mutlu olursun, ben üzülüyorum. <laughs> Haydi ikinci bir saniye. He. Magnum. Ah, bu daha iyi. Yanlış yıldız gücünü seçmişim arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntılı bir maç oldu diyeceğim de. Uzun menzilli seçsem ne fark edecekti? Hayır. Hayır. Hayır ya. Bibi tutuyor şimdi, geçirmeyecek bizi. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Büyük bir ihtimal kurtulur şu anlık. Tamam. Şu anlık sıkıntı yok. Şu çalıları bir kontrol edelim. Şöyle bir dost olmaya çalışalım. Bakalım kabul edecek mi? Yok. Tamam o zaman. Savaş. Allah. Ya. Colt'ta mı sıkıntı var acaba ya? Niye hep eksi yedik? Başka bir karakter deneyelim. Şimdi uzun menzil olması şart. Bir de hafif hızlı olursa daha iyi olur. Bir uzun menzil ama su alalım. Daha iyi olabilir. Şöyle. Aksesuarı farklı mıydı bunun ya? Neyse. Yok yok, bu da olur ya. Fark etmez. Ha. Shelly mi? Shelly mi? Ben Barley sandım ilk başta. Kaç. Kaç. Ya da bakayım bir. Bakayım takım olabilir miyiz? Yok. Bundan olamayız. Sıkıntı olacağı belli yani.
Bakalım bu takım olma isteğini kabul edecek mi acaba? Yok. Hiç kimse kabul etmiyor. Heh, kabul etti. Kime şey yapıyor? Bakalım. Ben onları alamam ki. Hiç bekleme valla. Nerede öldürürüm? Şöyle hızlıca ışınlanıp alabilirsek. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve tekrardan yerimize geliyoruz. Birazcık hain bir plan yaptık ama yapacak bir şey yok. Kaç kupa düşürttürdüler? Birazcık alalım. Aa, burada adam olabilir. Burada <gasps> varmış. Hem de çok sıkıntılı bir karakter. Ben ne yapayım? Bunlar kaçıyor mu? Yok. Benle kabul ederler mi acaba? Kabul etmediler. Neyse. Sıkıntılı bir şey değil. Burada adam yok. Ama şurada galiba yeşil çalıda yok değil. Yeşil çalıda mı? Yeşil çalıdaymış. Aa, takım olduk, sıkıntı yok. Ama kesin beni ilk öldürürler. Lan? Hayır hayır hayır. Yok, olmaz. Mortigen. Ölmedi. Şimdi kesin bu adam bizi öldürecek. Her senaryonun başında böyle bir şey vardır. Uy, bir almışım. Hadi be. Ya, yanlış yere kaçmışız. Ama güzel, 95 aldık. Şimdi niye Colt'la yapamadık? Bunu düşünmek için tekrardan Colt alacağım. Bakalım ne kadar olmuş. Daha devam edebiliriz. Zaman var. Şimdi bakalım. Burada bir Bibi var. Bakalım takım olma kabul edecek mi? Aa, saldı. Gelecek mi? Yo, gelmiyor. O zaman bu benim. Bakayım. Tam yakında yok. Geçebiliriz. Tamam. Bu da değil değil mi? Yok, tamam. Biraz Bibi'den korktum da. Aha. Bu öldürmesin beni de. Ya hayır ya. Üf. Şu yıldız gücünü de hiç sevmiyorum. Ay, yıldız gücü demişim, aksesuar. Aa. Lollipop'u öldüreyim derken adamı öldürdüm. Aa, gerçek değilmiş. Uy, ödüm koptu.
Şimdi şuraya bir kontrol. Tamam, sıkıntı yok galiba. Yok. Tamam, şuraya bakalım. Tamam, bunda da sıkıntı yok. Peki bunda? Bunda da sıkıntı yok. E boş. Niye ortası boş ki? Neyse, daha iyi. Hayır. Mortis. Üf, yapacak bir şey yok. Şimdi kazandığımıza göre
Watch out, here I come.
devam edebiliriz. Bakalım. Kodla daha ne kadar kazanabiliriz?
Too pretty for pain.
Hayır. Ya, heh.
I'm too
Bakalım kabul edecek mi? Kabul etti. Çok güzel. Yardım edeyim mi? Ya da neyse, aldı zaten. Ben de şuradakileri alayım. Adamın gönlündeki kutu sayısı azmış demek ki. Adam bir tane de olsa olur demiş. Şuna gidelim. Acaba boş mu diyeceğim.
Great, now everyone hates me. Cheater!
I still love you.
Aa, Mortis. Mortis. Hayır. Hayır.
Soy el mejor. Cheater!
I just want to be friends.
Bir şunda şeyden, Colette'den ulti doldurmaya çalışalım.
I just want to be
Şöyle hafif vuracağım. Hafif vuracağım ya. Bir şey yapmayacağım.
Hey, watch it!
Ben öldürmeyecektim. Ya üf. Yani ne yapsak sıkıntı ya.
And beauty.
Bir daha takım olmayacağım ya. Bir daha takım olmayacağım.
Watch out, here I come.
Olursam sıkıntı yaşıyorum.
Cheater!
Ama bunda oldum. Olmayacağım dedim, oldum ya. Yani benim de kararsızlığım. Hayır. İşte. Oluyorum, ondan sonra pişman oluyorum. Ya pişman olacaksan olma. 130 mu? İlk defa bu kadar fazla kupa eksildim.
Brawn and beauty.
Hayır ya.
Great, now everyone hates me.
Edgar'lardan korkuyorum ya.
Cheater!
Şöyle çekilmeyi tercih edelim. Şuradaki kutuyu alalım. Şuradakini de alalım. Şimdi Griff var, sıkıntılı.
Biraz psikopat gibi. Kutuların içine giriyor. Biraz sıkıntı yaşatacak. Ben şu an işini alabiliyormuşum ya. Ben niye sıkmıyordum o zaman? Yani ben bir şey yapacakmışım. Yapmayacağım diyecektim de yapacakmışım yani. Hayır. Ya şu yer kaymasa var ya, yemin ediyorum hiçbir sıkıntı olmayacak ya. Hep yerin suçu. <laughs> Bakayım şurası dolu mu hiç kontrol etmedik ama. Hayır. Ah çok iyi. Şimdi sıkıntı yaşayacağım. Bakalım kabul edecek mi? Ya yine başım sıkıntıya girecek değil mi? Çok korkuyorum ya. Şimdi başım sıkıntıya girecek kesin. Kesin Edgar bana saldıracak. Üstüme atlayacak. Bir şey yapacak. Ya en nefret olduğum şeyler. Yani tamam, bu galiba biraz candan birisi. Bir bakayım. Öyle gibi duruyor. Tamam. Buna bu seferlik güvendim ya. Vallahi büyük sıkıntı yaşamış da olabiliriz. Aa, üstüme şey atıyor. Neydi? Mazot. <laughs>
Leave me alone.
Öbürsü takım isteği olma şeyini istemiyor. Takım isteği olma şeyi ne demek? İşte. Güvenirsek ne olduğunu öğrenmiş olduk. Adam çatır çutur bitirdi. Bakalım ne kadar olmuş. Evet arkadaşlar. Artık videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.